Kendine liderlik eğitimi proaktivite 1.20'deyiz. Şimdi proaktivite benim hayatıma şahsi olarak ne katkı yaptı? Bundan bahsetmek istiyorum. Daha önceki videoları da izlediysen benim değerlerim arasında çözüm üretmenin geldiğini biliyorsun. Yani çözüm üretmeyi hayatımda öncelik alıyorum. Ama bunu neden yaptığımı bilmiyordum. Yani neden bunu sevdiğimi, yapımın ne yöne olduğunu bilmiyordum. Uygulamada yapıyordum, çözüm üretiyordum ama proaktivite kavramıyla tanışıp bunu daha da derinleştirince kendimin teorik kısmına da öğrenmiş oldum. İletişimde de böyle bir süreç yaşamıştım 4 sene önce. İletişim hakkında uygulamada iyi olduğum şeylerin temelini aslında araştırıp öğrenince ne oldu bu sefer? Daha bütün oldum. Daha net ve daha kararlı olmaya başladım. Neden? Bir şey yapıyorum ama o şeyi neden yaptığımı bazen anlamıyorum. İçgüdüsel yapıyorum. Şimdi içgüdüm devam ederken temelinde yatan duyguyu da biliyorum. Nedenini de biliyorum. Bu beni daha bütün yapıyor. İşte proaktivite kavramı da öncelikle bana bu katkı yaptı. Neden çözüm ürettiğimi daha iyi anladım. Neden bu yapıda olmayı tercih ettiğimi anladım. Etken olma kavramıyla tanışınca neden edilgen kalamadığımı anladım. Örneğin birçok spor dalında bulundum. Mesela voleybol oynadım uzun süre. Şu an bir voleybol oynayan grubu görünce ya da televizyonda voleybol maçı izleyince ben içim bir daralıyor, sıkılıyorum. Aslında bunu proaktiviteyle anladım. Çünkü derslerde gördüm etki ve edilgen, yani etken ve edilgen kavramlarından bahsettik. Ben etken olmayı seven, etken bir insanım. Etkili olmayı seven bir insanım. Şimdi orada da maçı izlerken voleybol maçını edilgen kalıyorum. Haliyle de bunu vücudum kabul etmiyor. Futbol maçı izlerken özellikle telefonumu çıkartırım, futbol maçı oynarım maç izlerken aynı anda. Arkadaşlarımın tuhafına gider. İnan başka türlü rahatlayamıyorum. Çünkü sahaya çıkıp benim oynayasım geliyor. İşte bu kavramları da proaktiviteyle öğrendim. Ek olarak da şu var. Kişisel gelişimle ilgileniyor diye beni görüyorsun ama kişisel gelişim etiketini çok sevmiyorum. Kişisel keşif etiketini seviyorum. Bunu da biliyorsun. İlgilendiğim alanlar var. Yıllardır videolar çekiyorum, Instagram'dan içerikler üretiyorum, eğitimler çıkartıyorum ve bu sürecin içindeyim. Haliyle bu sürecin içinde olunca, bu konuları araştırınca, üzerine gidince de benden bir tık daha fazla insanların beklentisi oluyor. Çevreminde ve benim kendimden de. Mükemmelliyetçiliğe de gidiyordu bu. Şu an o yok ama yine de beklenti oluyor. Proaktivite bu beklentiyi sırtlanmamı sağlıyor. Eskiden bu beklentiden şikayet ederdim. Yani ben hep iyi mi olmalıyım, ben hep iyi mi zaman yönetmeliyim, ben hep şunu iyi mi yapmalıyım diye kendi içimde hayıflandığım olurdu. Bazen sesli de dile getirirdim. Ama proaktiviteyle tanışınca dedim ki ben bunu yapabiliyorum ve yapabilirim. Ben bunu nasıl yapabilirim demeye başladım. Yani şikayet etmeyi bırakıp çözüm üretmeye, kendi içimde de konsantre olmaya başladım. Ne dedim? Benim değerlerimden bir tanesi çözüm üretmekti. Ama teorisini bilmediğim için her konuda da bu çözüm üretme değerimi taşıyamıyordum. Proaktiviteyle bunu taşımaya başladım. Daha erken uyanmaya, daha istekli olmaya, hayata atamaya başladım. Bir sorun karşıma çıktığında, ben bir hata yaptığımda bunu net değerlendirmeye başladım. Bir hata yapıyorum, insan ilişkilerinde hata yapıyorum, bazen ters davranıyorum, bazen istemediğim sonuçlar doğuracak hareketleri yapıyorum ama bunun o an o sonuçları doğuracağını göremiyorum. Proaktivite bunları daha iyi değerlendirmemi sağladı.
Bir hata yaptıktan sonra da o hatadan dersimi alıp o hatada kalmamam gerektiğini bana anlatıyor. Aynı zamanda. Eğitimlerden hatırlarsın zaten. Proaktivite beni daha da bütünleştirdi ve şunu görmemi sağladı. Bir insan proaktif olduğunda hayatı değişmeye başlıyor. Sorunlarını çözmeye başlıyor. Duramıyor. Her şeyin başı proaktivite. Kişisel gelişimden az önce bahsettim. Dedim hani sürecin içindeyim. Evet, sürecin içindeyim. Ama proaktivite olmazsa diğerleri hepsi boş geliyor. Paradigma kavramlarını hatırlarsın. Hayata bakış açın senin hayatını belirliyor. Sonrasında zaten geri kalan bilgileri alırsın. Örnek veriyorum, iş hayatında gelişmek mi istiyorsun? Önce iş hayatında gelişebileceğine inan ve sonra ben ne yapabilirim diye sor dedik. Yani paradigmalarını anla ve proaktif ol dedik. Bunu yaptıktan sonra zaten ne oluyor biliyor musun? İşin pazarlama mı? Satış becerilerini geliştirmek için ikna eğitimleri araştırıyorsun örneğin. Bu konu hakkında kitapları araştırıyorsun. Bu konu hakkında araştırmalar yapıyorsun. İnsanlarla görüşüyorsun. Ama her şey nerede başlıyor? Proaktivitede. Yani ben ne yapabilirim diye sormakla başlıyor. Diğeri kişisel gelişimin iç alanı. Proaktivite herkesin sahip olması gereken bir beceri. Her meslek grubunun. Yani kaldırımdaki o döşemeleri yapan ya da kentsel dönüşümü gerçekleştiren mühendislerden, mimarlardan tut da şu an benim yaptığım işte, benim yaptığım iş sürecine kadar herkesin proaktif olması lazım. Çünkü proaktif olursak hepimiz kendi etki alanına konsantre olup diğer insanları şikayet etmek yerine kendi işini en iyi yapmaya başlıyor. Kendi elinden geldiğince. Ama herkes sorumluluk alıyor. Ve bu da bence tüm dünyayı geliştirecek olan tek etkendir. Herkesin işini iyi yapmaya çalışması, sorumluluk alması. Hani çok öncelerde de derste söylemiştim. Vatanını en iyi seven, görevini en iyi yapandır diye. Benim sözüm değil. Ya anonim ya Atatürk'ün ya da yani büyük bir liderin olduğu kesin. Ya da anonim de olabilir. Anonimler de iyidir. Ama söz çok doğru. Ve bunu yapacak olan şey ama herkesin görevini iyi yapacak olan şey proaktivitenin ne olduğunu anlamak. İşte bunu anlayınca benim misyonuma artı bir değer kattı. Neden? Doğan Cüceloğlu'nun özellikle İletişim Donanımları kitabını okuduktan sonra misyonuna bayıldım. Yani inanılmaz güzel misyon. Türk halkına hizmet etmek istediği, katmak istediği değer harika bir değer. Ve her şeyin başı eğitim diyoruz ama eğitimle okulda gördüğümüz bilgiler arasında bir fark var. Onun tam olarak eğitim olduğuna inanmıyorum. Ama burada sana bu videoyu izleten o içgüdün, kendini burada tutman, almak istediğin beceriler, işte eğitim budur. Sen zorunlu olarak burada kalmıyorsun. Eğitim için buradasın. Ve sonrasında da mesela ileri seviye özgüven eğitimi gibi eğitimlerimize de ücret ödüyorsun. Bedel ödeyerek geliyorsun. İşte bedel ödediğin için daha da fazla sarılıyorsun, daha da fazla anlamaya çalışıyorsun. İşte asıl eğitim budur. Doğan Cüceloğlu'nun yaptığı asıl eğitimdir. Özellikle yaptığı kitapları alıp okuman, para veriyorsun, zaman ayırıyorsun. Eğitim budur zaten. Ama Doğan Cüceloğlu'nun özellikle Mış Gibi Yaşamlar kitabında da aynı proaktiviteye çok değiniyor. Gördükten sonra misyonuna bayıldım ve dedim ki bunu geliştirmek istiyorum.
Bu sürede de birkaç ay sonra proaktivitenin derinleşmem gerektiğini fark ettim. Biraz da çıkışı buydu. Bana ne katkı yaptığı kısmını hala yani sayısız şey söyleyebilirim, anlatabilirim. Ama uyandığımda bir karar veriyorum. Bugün proaktif miyim, reaktif miyim diye. Her hareketimde bunu hatırlamaya çalışıyorum. Hata yapıyor muyum? Hata da yapıyorum. Ama hatama karşı da sonra proaktif olabiliyorum. Güzeli bu zaten. Yani bunu her gün yapman gerekiyor. Ve ben bunu her gün yapmam gerektiğini bildiğim için alışkanlık haline dönüşüyor. Ve ne oluyor bu sefer? Etki alanımdayım. Başıma sorunlu bir şey geliyor. O an üzülsem de, kızsam da, sinirlensem de tepkimi kontrol edeceğim aklıma geliyor. Her zaman tutabiliyor muyum? Her zaman tutamadım. Yani her zaman tutamıyorum. İnsanım sonuçta. Ama sonradan neden tutamadığımı da anlıyorum. Ve geri dönüp hatamı tespit ediyorum. O konuda bir daha aynı hatayı yapmamaya çalışıyorum. İşte kendi etki alanımdayım. Ben ne yapabilirim diye soruyorum. Ve ne oldu biliyor musun? Hayatımda somut anlamda çok şey değişti. Bunları anlatmam vlog gibi olur. Belki somut olarak değişen şeyleri sana görüntülü de gösteririm. Aldığım yeni eşyalar, yaptığım işler, girdiğim projeler, işlerimin farklı yerlere gelmesi, projelerimizin gelişmesi, ikili insan ilişkilerimin gelişmesine kadar çok iyi bir etki yaptı. Onları da bir gün vlog olarak gösteririm. Şimdi devam edelim. Proaktivite eğitimini oluştururken neler yaşadım? Şimdi bu daha farklı bir süreçti. Daha niş bir soru oldu, daha iyi oldu. Her hafta bir video oluşturuyorum. Her hafta. Ve bu videoları önceden planlıyorum. 20. videoya geldik. 20 haftadır bir hafta ara vermiştik zorunlu sebeplerden dolayı. 20 haftadır, 21 haftadır daha doğrusu düzenli devam eden bir sürecin içindeyiz. Her hafta düzenli video çekmek beni bir kere çok geliştirdi. Çünkü ben eğitim çekiyordum mesela, ileri seviye özgüven eğitimi. Bir ay, 1,5 ay kapanıyorum. Her gün eğitim müfredatı zaten müfredatını da önceden hazırlıyorum. Çekime 1,5 ay kapanıyorum. Bu ne oluyor bu sefer? Sadece o işi yapıyorum. Yaparken ilk başta zorlanıyorum, sonra çok gelişiyorum her gün yaptığım için. Ama bırakıyorum, sonra diğer işlere konsantre olunca, örnek veriyorum okumaya, araştırmaya. 3 ay boyunca video doğru dürüst çekmiyorum. Ne oluyor? Okuyorum, araştırıyorum, öğreniyorum ama anlatma becerilerim zayıflıyordu. Şimdi bu hem bana araştırtıyor. Yani o da devam ediyor. Hem tasarım yaptırıyor, montaj yaptırıyor hem de anlattırıyor. Haliyle de gündemde tutuyor. Ek olarak da her hafta bu videoyu yapmanın zorunluluğu da beni sorumluluk katıyor. Yani beni zorluyor. Beni bir challenge gibi üzerime bir yük aslında veriyor. Bu yükü de her hafta taşıdığımı görmek kendimi daha iyi hissettiriyor. Eğitimi oluştururken kendimin neler yapabileceğini de görmeye başladım. İstikrarlı olabileceğimi kendime kanıtlamak da harika hissettirdi. Hatırlarsın hep şey derim yani olumlu düşün güzel ama olumlu kanıt sun. Asıl olay burada. Bedenin, vücudun, beynin senin bir şey yapabildiğini görmeli. Düşünmek iyidir ama görmek her zaman çok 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 daha iyidir. O bizi özgüven kazandırır, o bizi geliştirir. Her hafta bir şeyi düzenli olarak yapabileceğimi görmek de bana tekrardan özgüven kazandırdı. Özellikle bu konuyu yapabileceğimi görmek özgüven kazandırdı. Çünkü kolay değil. Zor ama keyifli de, çok keyifli ve güzel de gidiyor. Devam edelim.
Eğitimde nasıl ilerledik? Bu önemli. Eğer belki de bu videoda benimle tanıştın. Diğer önceki videolarımızı seri izlemeden bu 20. video 1.0'dan başladık. Ve eğitimin başında teorik bilgiler, eğitim başında senin alman gereken önemli ama çok da seni teoriye boğmadan biraz daha pratiğe odaklı ilerlemeye çalıştık. Daha sonrasında 1.11'den sonra bu sürede proaktiviteyi, paradigmaları ve proaktiviteyle alakalı senin işine yarayacak tüm konuları işledik, örnekler verdik. Ben de her bölümün sonunda sana uygulama egzersizleri verdim. Buradan sonra biz artık örneklemeye başladık. Hayatında 1.11'de nasıl proaktiviteyi uygulayabileceğini öğrendin. Ama bunu öğrenmen için o 1.10'a kadarki süreci yemen gerekiyordu. Uygulamayı öğrendikten sonra artık örneklere, hikayeler anlattık, bilinçaltı programlama videosu çektik ki bir önceki hafta vardı zaten. Hikayeler üzerinden, örnekleme üzerinden gittik. Komple bir seri olarak geldi. Devam edebilir mi? Her zaman devam edebilir. Örnekler proaktivitede bitmeyecektir. Konu artık bu kadar yeter ama teorik bilgi 1.11'den sonra bitiyor artık. Sadece tekrar ediyoruz. Genel bir tekrar yapacağım büyük ihtimalle. Bu videodan sonra mı yaparım bilmiyorum ama genel bir tekrar yapacağım. Tüm ne işlediğimizi böyle özetleyen. Ondan sonra da proaktiviteye artık son vereceğiz. Kendine liderlik bir çatı. Bu devam edecek ama proaktivite artık son bulacak. Eğitimde de bu şekilde ilerledik. Ve eğitimin başından itibaren izleyenler neler kazandılar? Eğitim başından itibaren izleyenler çok şey kazandı. Bunu bir sunum olarak da anlatabilirdim. Ama 1.0'ı aç izle. Orada vaat ettiğim her şeyi kazandılar. Özellikle düşünsel okuma, yani bir insanın proaktif mi reaktif mi olup olmayacağını anlayarak insan analiz etme becerisi kazandılar. Kendilerini harekete geçirme becerisi kazandılar. Özellikle motivasyon kavramını hiç sevmem ama iç motivasyonu çok severim. Kendi kendine motive etmeyi öğrendiler. Ve en önemlisi özgür olmayı öğrendiniz. Neden? Çünkü kendinizi kontrol etmeye başladınız. Bu eğitim sayesinde başka insanlar size iş vermemeye başladı. Neden? Çünkü siz proaktif bir yaklaşımla ben ne yapmalıyım diye düşündüğünüzde üzerinize düşeni yapmaya başladınız. Kendi hayatınızın sorumluluğunu alınca diğer insanlar sizi yönetmeyi bırakır. İsteseler de yönetemezler. Art niyetliler de yönetemez. Çünkü siz yönetimi devraldınız. Bu eğitimi buraya kadar izleyen her insan, anlayan ve uygulamaya çalışan her insan artık seyirci koltuğundan şoför koltuğuna geçmiş demektir. O yüzden kutlarım, tebrik ederim. Ve bunun yanında daha birçok beceri kazandınız ama dediğim gibi bunu bir sunum olarak hazırlamadım. Hepsini teker teker saymayacağım. 1.0'da vaat ettiğim her şeyin fazlasını kazandığınıza inanıyorum. İletişim becerisi kazandınız. İletişim becerinizi de geliştirdiniz. İnsanları daha iyi anladınız. Özellikle Kolay yola kaçmamayı, zorluklarla mücadele etme kavramlarını daha böyle nişleştirerek teoriler üzerinden ve terimler üzerinden inceledik. Bu da size inanılmaz bir derinlik kattığını düşünüyorum. Ve bununla birlikte benim saydıklarımın dışında siz neler kazandınız? Eksik bir şey var mı? Bunu da yorumlara yazmanızı istiyorum. Güzel bir süreç oldu. Biraz daha devam ettirebilirim. Genel bir tekrar yapabilirim en azından. Ama proaktivite eğitimini bir özetlememiz gerekiyordu. Hem ben ne kazandım hem size ne vaat ettim, neler oldu ve neler yapmayı amaçladım. Kendi misyonumdan da bahsettim. Bunlara biraz değinmem gerekiyordu. O yüzden bu hafta böyle bir video çıktı soru cevaplı. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğin için ve süreci başından sonuna kadar da getirdiysen tebrik ediyorum. Eğer getirmediysen de lütfen başına dön ve buraya kadar izle. Bu ücretsiz ve herkese açık ve bu serinin bir amacı, bir misyonu var. Dediğim gibi İletişim Donanımları kitabını okuduktan sonra Doğan Cüceloğlu'nun çok etkilenmiştim. Bir yazı yazmıştım kendime. Bu misyonu devam ettireceğim diye. Bizim ihtiyacımız olan şey proaktif olmak. İletişim sorununu çözer. İş sorununu çözer. Ekonomik sorununu çözer. Kendini bütün hissedersin. Kendini bir birey olarak hissedersin. Ve bunu sevdiklerine de gösterirsen onlar da bunu hisseder ve her tarafın proaktif olması bizi inanılmaz geliştirir. O yüzden senden ricam bunu en az sevdiğin 3 kişiye de bu seriyi paylaşman ve onların da proaktif becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmanı istiyorum. Bilginin bir zekatı vardır. Bilgiyi paylaşmamız gerekir. Eğer paylaşılmazsa bu senin üzerine bir yüktür ve paylaştığın bilgiyi de iyi hatırlarsın. O yüzden bu seriyi de sevdiğin 3 kişiye paylaşmanı istiyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.